Caddenin altından geçen ana boru patladı. Tazikle fışkıran su karşıdaki apartmanın 7. katına ulaştı. Daireler suyun tazikiyle depremden çıkmışa döndü.
Suyun tazyiği o kadar kuvvetliydi ki 7. kata ulaştı. Patlama anı da kameradaydı.
Bir patlama gibi oldu. Binanın en üst katından aşağıya taşları kaldırıp atmaya başladı.
Trabzon Ortahisar'da ana su hattı patladı. Suyun gücüyle asfaltın yarılması da güvenlik kamerasıyla görüntülendi. Cadde bir anda göle döndü. Araçlar zarar gördü.
Dinamit patlamış gibi taş, toprak, su olduğu gibi bizim bu binaya doğru, oradan bu tarafa doğru kaçtık.
Su yaklaşık 20 metre yükseldi. Karşıdaki binayı adeta dövdü. Öyle ki o dairelerin balkon duvarını parçaladı, kapıları pencereleri kırdı. Bina çökme ihtimaline karşı tahliye edildi.
20 dakikadır bu şekilde devam ediyor ve karşı bina yarılmaya başladı bile suyun şiddetiyle.
Benim korkum o karşı çatıda insanlar olabilir yani su doldu o yana yani haber verseler bence daha iyi olur yani. Çocuk olur orada boğulma ihtimali var yani yukarıda.
Mahalleli de korku ve endişeyle olan biteni izledi. Polis bölgeyi güvenlik şeridiyle giriş çıkışlara kapattı.
İki tane daire. Su en çok oraya vurdu. Bir tanesi kenardan yıkılıyor.
Direkt patlama direkt bizim oraya vurdu.
Arabaların camları da kırıldı.
Hatta biz evden patladı zannettik. Camlar kırıldı. Üst sokaktaki arabamın camı bile kırıldı.
Ekipler suyu kesince herkes rahat bir nefes aldı. Sokakta hasar tespiti ve ana su hattında tamirat başladı.